Reklamdan çıktık. Oyunumuz bu. Şimdi rövanş. Rövanşı davet ettim bebeğim.
Düşmanlarımız Fransız, Türk, İtalyan.
O Türk var. Türk var. Türk var. Türkiye bilerek yenileyim mi?
Yok yok, yenilmez. <laughs> İki Türk var ama o kaybedebilir. Abi kolaymış bu yarış.
Hı hı.
Yazın önde bir Brawl Stars videosu çekecektik. Yazın kupa kaybetme korkusu yüzünden çekemedik.
<laughs>
Bu videoya kayıt.
Ya video dışında ben zaten Brawl Stars oynuyorum. Bilirim Mevcut. Yani bu.
An birisi kaybetti. İki kaldı. Sen birincisin. Yukarı bak.
Ne? Gerçekten.
Evet, şu anda birincisin.
Çok kolay zaten şu. Net kazanırız.
Mutluyuz çıktı altında.
Birinci miyiz şimdi? Bak gördüm.
Evet.
Artık bakabiliyorum şu an o kadar. Amen, amen, amen. İnternet sesi geliyor olabilir. Rahatsız olmayın please. <laughs> Öyle derim. Saygılar, sevgiler kardeşlerim. Öldü mü?
Yo, ölmedi. Ben ölünce söyleyeceğim.
Adam resmen.
Ölünce zaten kazanıyorsun.
Biliyorum. Net. Ölmem. Öldü diyor.
Öldü.
Tamam neyse ben yine gireceğim.
Hayır, öldü diyorum dedin.
Aa ya reklam.
Hayır, reklam bir de.
Evet arkadaşlar, yarışı yendim, gördüğünüz gibi reklam çıktığı için durdurdu. Aa Türkiye. Ya Türkiye.
Türkiye sonuncu olmuş. Biz birinciyiz.
Yine rövanşa davet edeyim.
Son. Davet et. Bu sefer karşım.
Adamsanız gelin kardeşim. O yine Türk geldi.
Karşım. Oy.
Brezilya.
Bir de Fransız mıydı o?
Sonra yok, Fransa'ya benzer ne ya?
Göremedim ben. Bayrak tanımakta iyiyimdir. Hadi be bunlar.
Dur. Belçika'da olabilir diyecektim mi? Oh. Man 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 man. İkinci olarak bitirdim.
Evet. Arkadaşlar hem reklam çıktı hem de siz görmediniz ama Yiğit'in eline tahta kılıç almış bizi öldürüyordu. Sen ne yapıyorsun orada ya? Kameraya gel.
Gördün mü topu?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ne yapacağım bu sefer? Bu sefer bunu da çekiyorum. Ben de durdurdum ama merak ettim ne yapacak. Sizin de görmenizi. Oyuncağı kırmış. Devam.
Evet arkadaşlar.
Başka bir odaya gitmek zorunda kaldık.
<laughs> Evet rövanş.
Yiğit'in var.
Kardeşim rövanşa davet ettim. İkinci çıktım. Ama o yine Türk.
Fransa, Amerika. Bunlar en büyük düşmanlarımız.
Türk. Türk de gel. İkide bir Türk geliyor, farkında mısın?
Evet. Fransa ile Amerika var en büyük düşmanlarımız. Onları bak haddini göster.
Amerika en büyük düşmanımız zaten.
Bebeğim seni mahvettim Amerika.
Çok geç. Çok
Ne? Bu ne kadar kötü. Kötü dediğime bakma, kolay yani. Bebeğim sen ne kadar kolay bir şarkı çıkarmış.
Bir şey diyeceğim. Amerikalılardan biz çok fazla borç aldık. Ve ödemedik. <laughs> Türkiye olarak eskiden öyle yaptık yani, çok fazlası. Ödemedik.
O yüzden mi Amerika acaba bizi sevmiyor?
Evet. Hiçbir borcumuzu ödemedik ki. O paraları da boşa harcadık. Hiç ekonomide hiçbir ilerleme yok. Sıfır.
<laughs> Çok mantıksız. Ya burada ekonomiyi mi konuşacağız yoksa videoyu mu? Onu hatırladım. Ya videodan sonra konuşuruz video dışında.
Daha. İkinci sen. Şu anda çok aralarda.
O kadar fazla. Dur şu. Artık bakabiliyorum bile, o kadar fazla. O kadar kolay ki şarkı.
Çok az kaldı. Başarabilirsin.
Ya
Burada bir kişi bile ölürse çok şaşırırım he. Çok kolay.
evet. Ben ölürsem.
Kapıyı kilitledim. Yiğit ara girmeye çalışıyor.
Kapıyı kırarlarsa. Ya şu annem çok rahatsız ediyor bizi. En çok annem rahatsız etmiyor mu?
Teyze bir saniye. 2 dakika biraz birkaç 10 dakika sonra geleceğiz. İnşallah 10 dakika dediğimi duymamıştır. <laughs> Kısa bir video olsun istemiyorum çünkü gayet zevkli gidiyor.
Evet arkadaşlar, beni görüyorsunuz değil mi yani?
Biz müzikler söz kapıyı kıracak.
Kayıttayız değil mi Mehmet abi?
Evet, kayıttayız. Da kapıyı kırıyor Yiğit.
Aa, birinciymişim. Come on baby.
Aha, devam ediyor doğru, kimse ölmedi.
Tabii ki. Amen. Oh man man man.
Hızlı versiyonda şimdi.
Me man me man me man. Böyle miydi bu şarkı bebeğim?
Hızlı versiyon böyleymiş.
Kaybetmek istemiyorum yoksa beni geçerler direkt mi?
Aha, biri öldü. İnşallah Türklü ölmemiştir.
İnşallah geçmiyor.
Türklerden çok... Aha, biri daha öldü. Son iki kişi.
Ben ve o.
Kimse artık.
Kimse olmayacak.
Şu küçükler zorluyor en fazla. Onlar zaten olmasa ilk defa bir şarkıda 2000 yapabilirim. Bu şarkı ne?
Ne?
Yani nasıl bir şarkı?
Hangi konuda ne? Nasıl bir şarkı? Pop.
Yani nerede bu şarkı?
Nerede der?
1861.
Ya bekle teyze.
2000 yaptım.
Teyze azıcık bekle. Geldik.
Yendim.
Arkadaşlar.
Aa!
İkinci olmaca. Ölmeseydin belki birinci.
Aa, Türklü birinci olmuş.
Ha tamam. Diğerleri Amerikan ve Fransız.
Türkiye en büyük düşmanlarımızı yendi.
Fransız sonuncu olmuş.
Ya baksana. 3 puanla kaçırdı. Bir daha rövanş yine.
Oy.
<laughs> Yine aynı şarkı çıkar.
Dur ben şimdi.
Yine Türk.
Amerikan, Rus ve Türk. Amerikan, Rus. O Türk sensin.
Türk ben miyim?
Evet.
İki Türk var.
Hayır.
İki. Bak istiyorsan bak.
Bir tane Türk var gerçekten. Bak. Bir tane Türk var, o da sensin.
Nasıl? Nasıl?
Rusya ve ne o ya? Amerika. Çok parlak, siz görmüyorsunuz bayraklar da. Rusya ve Amerika düşmanlarımız.
Bebeğim açıl artık. Bebeğim diyorum.
<laughs> Bebeğim mi bu
Buna Meme Alp diyorlar. Bir de memeden bahsedeyim.
Aslında Meme Alp gerçekten bir insanın kısaltması.
Evet bu. Bu ne kadar kolay. Burada ya da düşünsene. Ben bu şarkıda 2097 benim rekorum. Ege 2000
Hızlıya kadar hiçbir şey yapman gerek.
1.50 yapayım mı?
Evet.
<laughs> O kadar kolay ki. Oy, gözüm kapalı yaptım bir kısmı. <laughs> Cidden. <laughs> Bak. Bak iki nota. Gördün mü?
Evet.
Bak. Göz kapalı. Aa! Göz kapalı.
Arkadaşlar. İspanyol, Cezayir, Rus. Bu sefer bayağı bir zorluk işler çıkabilir. Aç aç diye bağırıyor şuralara bak.
Ya siz onları aldı mı?
Bebekler.
Annem çok gıcık etmiyor mu?
Arkadaşlar bir ufak bu maç bitince bırakmamız gerekecek.
Hep böyle.
Üzgünüz.
Adamlar çok sağlam gibi gözüküyor, farkındasın. Çok sağlam.
Tamam da bunu
Ya var ya en kolay şarkıda yanlarım.
Na gözün kapalı yapmaya çalışmayacaktım. Ben ne yapayım?
Ay, 3, 2, 1. He, start. Bu normal zorluk.
Bu muydu yani zor, normal zorluk dedim. Oğlum yes, başarabilirsin.
Islık müziği değil mi? Bunun tablette nasıl çalabilirdiniz? Bir kişi mi?
Adam burada yanar mı ya insan?
Evet, yanarmış. Yandı.
Da çok kolay geliyor. Bak annem yüzünden yanacağım.
Teyze bak. Bak şu bitince söz veriyoruz, kapatacağız. Ya yandı kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Siz de bir sen de bir şey de.
Görüşürüz. Bay bay. Anne şimdi. Görüşürüz. Bay bay.